وَوَيْلٌ لِلْكَافِر۪ينَ مِنْ عَذَابٍ شَد۪يدٍ. O kâfirlerin şiddetli azaptan çekecekleri var. Acaba o kafirler kim? Burada anlatıyor Allahü Teala kim olduğunu. Bak diyor ki اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Onlar dünya hayatını ahiretten çok seven insanlardır. Doğruları bilmeyenler değil. Dini öğrenmişler. Kur'an'ı öğrenmişler. Kendine tebliğ, kendilerine tebliğ yapılmış. Ama dünyayı ahiretten çok seviyorlar. Ve yasuddûne an sebilillah. Allah'ın yolundan çekiliyorlar. Allah'ın yolunda olmayan o yoldan çekilir mi geriye? Hı? Allah'ın yolundan şöyle, şöyle yapıyorlar bakın. Böyle, böyle. Kimsenin fark etmeyeceği şekilde. Yavaş yavaş böyle. Kimseye fark ettirmiyorlar. Peki niye fark ettirmiyorlar dedim? Çünkü ayet öyle diyor. Ve yebgûneha ivaca. Onda iveç peşindeler. Yani öyle bir yapı oluşturuyorlar ki o yapıda siz onların Allah'ın yolundan çıktığını söyleyemiyorsunuz. Arapçada bir iveç kelimesi vardır, bir de aveç kelimesi vardır. Şimdi iveç bir eğriliktir ama dışarıdan anlayamazsınız. Aveci anlarsınız, şöyle işte adam böyle baktım mı bu adam kambur dersin. Ama iveçte ne yaparsan yap anlayamazsın. Görünürde her şey yeri yerinde. Ama içerisi bozulmuş.